Yaklaşık iki sene, bir buçuk sene önce başladı. İki seneye yaklaştı. Ee, şu anda da yüzde otuz beş bandındayız. Ee, gördüğünüz gibi e, kaba inşaatı bitmek aşamasında. E, iki bin yirmi sonu itibariyle de en geç hizmete vermeyi hedefleniyor bu hastane. E, burası hastane değil esasında, biliyorsunuz. Burası bir e, şehir hastanesi. İstanbul'da e, Sayın Cumhurbaşkanımızın vizyonuyla ve e, bütün desteğiyle hayalim dediği hastanelerden bir tanesi. iki bin altı yüz seksen iki yataklı bu hastane.
E, ve ben bunları e, sağlık yatırımları şaheserleri olarak görüyorum. Gerçekten hem işletme anlamında hem e, yapısal fiziki anlamda gerçekten dünyanın en güzel, en iyi, en kaliteli e, hizmetlerinin sunulabileceği altyapıların e, oluşturduğu yerler bunlar. Farklı bir usulle işletecek. O da e, P P P dediğimiz e, özel ve kamu orza, özel ortaklığı dediğimiz bir yapı bu.